Merhaba sevgili kovalar, sevgili kovalar burada mısınız diyoruz ve sevgili kovalara hemen sesleniyoruz. Nasıl da anladınız her şeyi biliyor musunuz? üç Eylül'de Başak Burcu'ndaki yeni ay, muhteşemsiniz işte. Nasıl hatalarınızdan yüzleştiniz? Nasıl bir kendinizi silkelediniz? Var olan enerjinizi yanlış insanlarda kullandınız. Hep uyardım. Bu harfleri inceleyince ve kova bir dur dedim. Çünkü sizleri hep uyaracağım, uyarmaya da devam edeceğim. Aşkı, sevgiyi, bekarsınız sevgilinizi, aşkınızın değerini bilin. Hani gelen gideni aratır. Nasıl, ne oldu? Dönüşüm yaşıyorsun değil mi? Bu yüzden de size şunu söylemek istiyorum sevgili kovalar. Evliyseniz eşinizin değerini anlayacaksınız. Bu erkek olsun, kadın olsun, kim olursa olsun, bekar olsun. Her şeyin bir değerini anladınız. Bir gözünüz aydınlandı. Bir kalbiniz böyle yerinden böyle pır pır oynadı. Neyin ne olduğunu, hakikatleri gördünüz. Görmeyenler için de kötü hiçbir şey kalıcı değildir diyorum. Göreceksiniz. Devam edecek bir enerjiniz var. Gelen gideni aratır. Bu yüzden işinize sahip çıkın, eşinize sahip çıkın, çocuklarınıza sahip çıkın, aşkınıza sahip çıkın. Kötü ne varsa önünüzdeki engelleri kaldırın. Hayatınızda kötü bir ilişkiniz varsa, mücadele verdiyseniz, olmuyorsa artık bunu bırakın. Kendinize gelin, paranızı iyi değerlendirin, yatırımlarınızı iyi değerlendirin. Yeni iş kapılar, yeni ortamlar, yeni açılımlar. Tabii ki bu süreç içerisinde kendi gücünüzün farkına varma zamanı geldi. Artık kendi kalıcı enerjini kullanacaksın. Yükselme zamanına geldin. İçindeki dev aşkı ortaya çıkaracaksın. Yeni kaynaklar arayıp bulmak isteyeceksin. Çünkü yeni ay Başak Burcu'nda olduğu için işleniyorsun. Kevser Suresi. İnna atana gel Kevser. Sürekli bunu oku. Suya oku. Yeni ay çıkana kadar oku. Hatta devam da edebilirsin. Ekim ayına kadar da. İşlenmeye başladın nakış gibi. Geçmişi söktün, geleceğe adım attın. Sevgiyle kal, görüşmek dileğiyle.